Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün Scania Truck Simulator'ın 12. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Hızlı olmam lazım. Çünkü YouTube'a yüklenirken çok zor yükleniyor. O yüzden hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Buradan bölüm zor değil aslında. Bazı yerleri zor. Geniş alalım. Orada çıkıntı var. Evet. Arkamı göremiyorum ya. Bakmam lazım. Böyle gidelim. Tamam. Böyle geniş aldık mı? Şöyle şuradan da geniş aldık mı? Oradan arabaya çarpacağız. O yüzden şöyle gidelim. Çarptık bile. Evet, geçtik burayı. Önümüzde bitiş çizgisi. Burayı geçmemiz lazım. Burası gerçekten zor arkadaşlar. Bakar mısınız şuraya? Yani bu gerçekte park etseler döverim ben o adamı. Park edelim. Gidip bulur ağzını burnunu kırarım. La böyle araba park ederler. Ah. Tır varmış orada ya. Bunu da koyarsak olmadı. Böyle hop. Böyle biraz şöyle geçelim. Evet arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bu bölümümüzü de bitirdik. Birazdan 13, 13, 14, 15 çekeceğim. Saatleri zaten saatlere bakarsanız saatlerin hepsi yakın yakın. Hepsini bitirdikten sonra hemen çekiyorum arkadaşlar. Yüklemesi biraz uzun oluyor. Şu an Minecraft 5. videomuz yükleniyor. Utku da Minecraft 4'ü yükledi. Utku şu an 5'i yükledi. Yüklüyor. 4'ü yükledi. 5'i yükledi. 6. 7. çekiyordu en son Skype'tan konuşurken. Görüşürüz arkadaşlar.